Dış duvar mantolama işlemimiz bitti. Ee, bugün farklı bir işlem yapıyoruz. Bizim e, iki katlı ikiz evimiz sırt sırta, yani bitişik. Aradaki duvarları biz e, yaparken bir şey atladık. E, yani iki duvar yapıp araya herhangi bir e, ses izolasyonu ya da ısı izolasyonu ile ilgili e, herhangi bir e, malzeme kullanmadık, kullanmamıştık. Yani sonradan düşündük, taşındık, ölçtük, biçtik. Acaba hani e, burası salon olduğu için televizyon da olacak muhtemelen e, iki evde de. Yani seslerin birbirine karışmaması için hem ses izolasyonu e, hem de e, diğer ev muhtemelen e, ayın, yani yılın e, uzun döneminde boş kalacak. Yani bizim ortaklarımızın e, evi kullanma planı şu an için yani yılda birkaç ay yazlara gelip kalma gibi ama biz uzun süreli kalmayı planlıyoruz. O yüzden e, iki yönlü şey yaptık, e, mantolama yaptık. İçeriden mantolama. Yani buna mantolama demeyelim de ses ve ısı izolasyonu için e, elimizdeki daha önce çatıya kullandığımız e, sert polistiren köpüklerden birkaç paket artmıştı. E, onu dedik hem burada değerlendirelim. Bunlar e, üç santim. E, Kasım Usta bunları yine gördüğünüz gibi ip gibi döşedi e, hepsini. E, ve şimdi dübel vida işlemini de yapıyor. E, ondan sonra bitmiş olacak. Daha sonra dış cephe mantolama işlemi yapılırken bunlara da yine sıva filesi yapılacak ve e, şeyle, sıvayla, daha sonra mineral sıvayla kapanacak. Şöyle gösteriyorum. Şimdi arka tarafı da göstereceğim. İki yönlü yaptık. Dediğim gibi yani burada iki faktör var. Bir, hem e, ses izolasyonu sağlamak, e, ses, seslerin e, bir binadan diğer binaya geçmesini önlemek. Bu arada görmüş olduğunuz gibi Kasım Ustam bakın birleşim yerlerinden, şuralarda birleşim yerlerinden dübel vidalar atıyor. Şöyle, ben bu e, bazı yerlerde incelemiştim, e, daha çok birleşim yerlerinden ve bir tane de ortadan atılıyor dübel vida. Daha önce e, matkapla bunların yerlerini açtı. Şimdi e, şey yaparak bunları yerleştirerek gidiyor. Hem burada dediğim gibi ses izolasyonu hem de e, diğer bina daha çok e, soğuk kalacağı için, yani binaların e, biliyorsunuz soğuğu e, iletme durumu var. Bu da e, şeyi E P S'leri alırken e, bu e, şeylerin e, sert polistiren köpüklerden de bir paket fazla almıştım. Zemine şimdi üçlükler yapılacak, şey ikilikler yapılacak. Burada üçlüyü bu şekilde e, kullandık. E, zaten burada dediğim gibi dış alan olmadığı için burada e, yani beşlik e, yapmaya gerek yok. Hatta üçlük bile belki şeydir. Normalden belki fazla gelebilir ama zaten elimizde arkada kullandığımız e, sert polistiren köpüklerimiz mevcuttu. E, iki yönlü olmasını istedik. E, iki taraftan da aynı e, kaygıyla, yani öbür taraf mesela sıcak olacak. E, o zaman tek bu tarafa yapsaydık buradan soğuğu iletmeyecekti ama bu sefer duvarlar o taraftan e, belki e, ısınacaktı. Bu tarafta e, şeyle karşılaşacak, e, buradaki soğukla karşılaşacaktı. Ama şimdi ne oldu? İki taraftan da e, hem ısı hem e, ses transferini diyelim, yani bildiğim kadarıyla transferini kesmiş olacağız. Bunu e, bir de e, şey sıva yapıldıktan sonra kısa bir videosunu çekeceğim.